Merhaba Akrep Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Para ikilisi, kılıç ikilisi, şeytan ve savaş arabası kartı çıktı ve bunların hepsi bana ikilikleri hatırlatıyor. <laughs> Zaten ikili kartlar geldi ama baya böyle iki şeyin arasında kalmışsınız bu hafta. Seçenek olarak iki iş, düşünce olarak iki düşünce, yol olarak iki yol. Ne tarafa gideceğinizi, ne yapacağınızı bir türlü kestiremediğiniz bir hafta olabilir. Ben nereye gideyim, ben ne yapayım? Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz ve bir türlü bulamıyorsunuz sanki. Terazi için de aynı şey geçerliydi. Sanırım bu haftanın meselesi biraz da böyle. Çünkü bu hafta burçlarda çok böyle şey çıkmadı. Yani böyle daha kısa hikayeler çıktı. Bazı haftalar gerçekten bir şeyleri anlatmak istiyorum ama bazı haftalarda anlatacak bir şey olmuyor. Yani bir sürü kart çeksem de kısa sürüyor. Bu hafta kararsız bir haftada görünüyorsunuz. Devam edelim. Para Prensi, burada da yine yol ayrımı. Bu hafta tam böyle yollar ikiye ayrılmış ve siz bir karar vereceksiniz inşallah da. Ama bu çok zor sanki sizin için. Şeysiniz. Yine para prensiyle bir yol ayrımı, bir karar verilmiş ya da verilecek olabilir. Ya da çoktan verdiğiniz bir karar olabilir. Bu verdiğiniz kararı sorguluyor olabilirsiniz. Ya akrep, gerçekten doğru kararını mı verdin yani diyor olabilirsiniz kendi kendinize. Burada bir kupa kralı çıkmış. Kupa kralı kartı akrep kartı. Aslında o dalgalı suların üzerinde durmayı öğrenmişsin akrep. Zihin, yani duygularının efendisi olmuşsun. Duygularının efendisi olmuşsun diyebiliriz. Fakat düşüncelerini yönetmekte ve bu seni muhtemelen şeytan kartının altına geldiği için etrafında böyle yine seni manipüle etmek isteyen insanlar var olabilir. Zaten kafan karışık görünüyor. Etrafta birilerinin bir şeyler söylemesi seni oldukça geriyor ve kaygılı bir duruma geçiriyor. Sen şey diyorsun sanki, ya ben dengelemeye çalışıyorum hayatı.
Zaten bir yol seçtim. Bir şekilde yoluna gireceğini biliyorum ama ekstra senin de bunu söylüyor olman beni geriyor. Çünkü zaten geleceğin ne olduğunu bilmiyorum. Geleceğin ne getireceğini bilmiyorum. Düşüncelerimi zaten zar zor toparlıyorum. Güneş de hafiften doğmaya başladı, farkındayım. Ama şeytan kartıyla biri var, birileri ya da o sizi böyle sıkıştırıyormuş gibi. Ve bir büyücü kartımız geldi. Sanki artık böyle yeteneklerinize de o kadar eskisi kadar güvenmiyormuşsunuz gibi ama şöyle söyleyeceğim. Bence yine de o yapıp ettiklerinize, yapabildiklerinize, şu ana kadar yaptıklarınıza güvenin. Ya etrafınızdaki insanlar işte sen neyi yapabiliyorsun ki gibi şeyler söylerse şey deyin, yani ben yapabiliyorum abi. Benim yapıp ettiklerim var. Yani akrebi böyle görmek olmadı. Yani akrep biraz sıkışmış hissediyor ya. Yani akrep zaten bir şeyi çözmek ister. Yolda yürümek ister. Yürüyemezse kendine zaten. Kimsenin ona zarar vermesine izin vermez. Herkesten önce düşünür birçok şeyi. Kriz yönetir ve şu an sanki hayatında bir kriz var ve o krizi yönetmeye çalışıyor. Bu kriz yani işte duygular anlamında bir kriz yok hayatta. Düşünce ve maddi anlamda muhtemelen bir kriz yaşıyorsunuz. Ekonomi zaten pek iyi değil. Muhtemelen biraz ekonomik kriz yaşıyor olabilirsiniz siz de akrepler ve bu sizi böyle bayağı etkiliyor görünüyor. Devam ediyorum. Dünya. Güzel. Kılıç Kraliçesi. Güzel. O mahkeme. Sizin için bu hafta önemli. Akrep. Bak. Para dörtlüsü. Şimdi şöyle akrep. Yeteneklerin var demiştik ya. Ya işte bir potansiyelin var, yapabileceğin şeyler var, yeteneklerin var. Fakat para dörtlüsüyle bu yeteneklerini böyle sanki ortaya koymakta cimrilik ediyorsun sanki. Bir şeyleri böyle aslında yapabilirsin ama yapmıyorsun gibi görünüyor.
Belki de yapabildiğin şeyleri yapmaya ve daha fazla yapmaya dikkat edebilirsin. Bir bak bakalım sen neleri yapabilirsin. Onları bir düşün. Seni manipüle eden insanlar var dedik ve senin dedik kafanı karıştırıyor akrep dedik. Mahkeme kartıyla artık bu insanlar hakkında bir uyanışa eriyorsun ve onların gerçek yüzlerini artık daha rahat görebiliyorsun sanki bu hafta ve belki de bunu tolere etmek senin için çok daha kolay olabilir. Zihinsel olarak işte bir karmaşanın içindeymişsin ama bunun zihinsel değil de bir duygusal karmaşa olduğunu fark etmişsin. Duygularının efendisi olmuşsun. Ama sonradan da şey demişsin abi, mesele sadece duyguların efendisi olmak değil. Mesele aynı zamanda kılıç kraliçesiyle ben kendi düşüncelerimin de kraliçesi olmak istiyorum. Kendi duygu ve düşüncelerimi ben yönetmek istiyorum. Yani bir şey olduğu zaman ezbere cevaplar vermek istemiyorum ya da bugüne kadar kodlanmış olduğum şekilde tepkiler vermek istemiyorum diyorsun sanki. Dünya kartı gelmiş. Bu dünya kartının geliyor olması beni çok mutlu etti. Aynı zamanda zaten büyücü kartı da beni iyi hissettirmişti. Akrep, eğer bir zor zamanın içindeysen ki öyle görünüyor. Bu zor zamanın sonuna artık hani bu hafta şey tamam. Yani bu hafta bitiyor gibi görünüyor. Evet, bu hafta pik yapıyor artık, böyle dibin dibini görüyorsun. Ve sonrasında o en dibi gördükten sonra sanki en dipte bir inci buluyorsun ve o inciyle yukarıya çıkıyorsun. Sanki öyle düşün, derinlere iniyorsun. Çok kötü hissediyorsun. Abi buradan çıkabilecek miyim falan. Habire aşağıya doğru gidiyorum falan. Ama sonra en derinde bir inci buluyorsun ve o inci senin işte çok derinlerdeki bir yeteneğin olabilir. O inciyle birlikte yukarıya çıkıyorsun suyun yüzüne ve işte sonrası dünya kartı. Dünya kartına bir bak akrep. Buradaki kadın gayet mutlu ve iyi hissediyor. Muhtemelen sen de inciyle suyun yüzüne çıktığında iyi hissedeceksin. Sadece bu inciyi nasıl kullanacağını bilmen gerekecek. Umarım bunu başarabilirsin. Açılımın böyleydi Akrep. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma lütfen. Kanalıma hala abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kal.